Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. 2020'nin son yaz tatili benim için. Çünkü deniz birazcık soğumuştu. Güneş etkisini gösteriyor ama deniz baya baya soğumuştu yani. Neyse artık ne yapalım, seneyi bekleyelim. 2021'den en azından umutluyuz. Belki 2022'ye kadar süreceğini söylüyorlar pandeminin. Ne değişir, ne olur, ne biter, işte beraberiz artık. Hele ki kışın belki de gelebilecek olan yasaklarla daha fazla birlikte olacağımızı düşünüyorum. En azından evde artık yapabilecek bir şeyimiz olmadığı için, dışarıda çıkamayacağımız için birlikte olacağımızı düşünüyorum. Şimdi Saliha Çalışkan'la ilgili ilk defa bu konuyla ilgili bana da bir ihbar geldi. Bu ihbarın sahibi ya canlı yayına bağlanan kişiydi. Hatta bununla ilgili bir takipçimle espri yaparken istek kutuma düşen bir mesajı moderatörüm onayladı. Önce konuyla ilgili bilgi sahibi olmayanlar için kısacık geçeceğim. Daha sonra bana gelen ihbardan da bahsedeceğim. Biz bir şey için şakalaşıyorduk. Instagram ismi neydi? Mary'nin günlükleri diye güzel bir arkadaşımla mesajlaşırken ben bu bayramı nereden tanıyorum yazıyordu. Ben de ona canlı yayına bağlanan bir kişinin, hani sen diyordu ya, sen alkoliksin, sen şöylesin, sen karın çalışırdı, karın temiz bir kadındı, sen ona destek olmazdın, sen içerdin, yalan söyleme, alkol kullanmıyorum diyordu. Ben de o esnada o hesaba, o hesaptaki arkadaşıma bu sen misin demiştim. Daha sonra moderatörün istek kutusuna önüme düşürdüğü bir takipçimden ihbar aldım bayramla ilgili. Peki o bayramla ilgili yazan Müge Anlı'nın canlı yayınına bağlanan kişi mi bilmiyorum. Açıkça sordum, ona cevap dönmedi ama kendisinin içinden geçenleri resmen anlatmış, dökmüş. Peki konuyla Saliha Çalışkan'la bir ilgisi var mı derseniz, programda yalan söylediğini iddia ediyor ama Saliha Çalışkan'la ilgili değil. Evet, alkol konusuyla ilgili ağzından çıkan cümle bayramın yalandır diyor. Alkol aldığında da değişik bir insan olur diyor. Böyle o komşunun anlattığı gibi, hani böyle çok özür dilerim yani, hani don atlet don paça gezer, kendini pek bilmez diye ifadeleri var. Ben onun yalancısıyım ama o kişi Müge Anlı'nın programına bağlanan kişi mi derseniz, ya çok selam ederim ama bununla ilgili bir açıklık getirirsen bizim de aklımızda şüphe kalmaz. Bana yazış şeklinden ve sisteminden, aynı yakınlıktaki komşu olmanızdan ve eski eşini tanıyor olmandan dolayı sanki oymuşsun gibi geldi. Nacizane söylemek isterim. Aksini ispat etmek istersen tekrardan bana o yazdığın DM hesabından ulaşabilirsin. Saliha Çalışkan 2,5 yıldır hala ortada yok. Tuncay'ın da Aynı zamanda Bayram'ın da birbirine denk düşen aynı gün hikayelerinin garipliği, kadının kaybolduğu günkü gariplikleri, ya insan kısa çöpü çeken çıksın diyor. Yani artık ben Tuncay'la Bayram arasında hiçbir fark göremiyorum. Tuncay bir program öncesinde canlı yayına bağlanarak bir şeyler anlatırken ben de bir video çekmiştim onunla ilgili. Dedim ki ha işte bu. Yani her şey ortada. Bu kadınlar ortadalar ve eski işte ayrılmak istenen eşleri tarafından öldürdüler falan derken bence konu Ayşe Altuntaş mevzuna doğru uzamaya başladı. Bence de şimdi Bayram neden yalan söylüyor? Bayram neyi gizliyor? Bayram bu kadının evini bilmediğini söyleyip bu kadının evi 200-300 metre ötesinde bıraktım nasıl diyebilirsin? Bir adresi bilmiyorsan nerede bıraktığını, onunla onun arasındaki mesafeyi nasıl anlatabilirsin sorusunun cevabını veremiyor. Bayram aslında birkaç sorunun cevabını veremiyor. O gün neler yapmışlar? O gün öncelikle söylediğine göre Bayram'ın, tabii Bayram'ın sözleri birbiriyle sürekli çeliştiği için insan bir şüpheye düşüyor. Öncelikle iş bulmak için gittik diyor. Sonra da oturduk yemek yedik diyor. Tabii burada Rahmi Hoca yine bütün eski çapkınlık hikayelerinden çıkardığı dersleri ve Ordinarius çapkın benim gösterisine devam etti ve hoşlanmadığın bir kadınla yemek yemezsin iddiasında bulundu. Bayram buna pek bir cevap veremedi. Yani dedi ki ya ne olmuş hani bir yemek yediysek ne olmuş dedi yani. Evli bir kadınla bir yemek yediysek ne olmuş diyebiliyordu Bayram. Tuncay da Müge Anlı'nın söylemlerine göre ve ben de Tuncay'ın bu konudaki haklılığını, bu konunun altından ikisi de çıkabilir. Ya Bayram ya Tuncay, bir şey değişmez. Ya gerçekten kıskançlık cinayetidir Tuncay tarafından ya da Bayram tarafından reddedilme cinayeti olabilir diye düşünüyorum. Ama Tuncay'ın şu sözüne katılıyorum. Nikahlı karım değil mi ya? Sorarım, ararım sözüne katılıyorum. Ama bu kadın hamile olduğunu, ileriki bir yaşta olduğunu, belki hamile olduğu için Bayram'ı reddettiğini, bu reddedilişi Bayram'ın kaldıramayacağını, aynen bana yazılan ve Müge Anlı'nın ihbar olarak canlı yayına bağlanan aynı kişi mi bilmiyorum, şahıslar diyeyim, şahısların söylediği üzere. Acaba Bayram alkol almıştı, alkolün etkisindeyken kendi yaptıklarına mukayyet olamıyor muydu? Ve bu sebepten dolayı acaba Saliha'nın Reddedişini kızgın bir ve öfkeli bir şekilde mi karşıladı? İnsanın aklında deli sorular. Bayram'ın anlattıkları tabii ki birbirini tutmuyor. İnsan onunla ilgili neler söyleyeceğini düşünüyor. Çok yardımsever bir insan. Saliha'nın annesiyle ilgileniyor. Saliha'yı oy kullanmak için gecenin bir yarısı bırakıyor. Oylar 5'te bitiyor, kapanıyor. Nasıl cümleler kurdu, kendisi nasıl çelişti bu kadar cümlelerin içinde, onu bu kadar korkutan, dilini bu kadar çeliştiren neydi Bayram'ın? Ben de çok merak ediyorum. Geç saate kadar dedi birlikteydik. Geç bir saatte onu evinin 200-300 metre ilerisinde bıraktım. İşte bilmem ne eczanesiyle bilmem neyin orada bıraktım dedi. Sonra da dedi ki alelacele indi zaten oy kullanacaktı dedi. Gece geç saatte oy kullanılmıyor ama Bayram neyle neyi karıştırıyor ve ortaya neyi çıkartıyor? Ben de bu konuyla ilgili açıkçası çok bir ilgiye ve merak'a sahip değildim. Konu bir gün işlendi. Ertesi gün Tuncaylı bölümü geldi. Tuncaylı bölüm gelince aha bu adam yalan söylüyor dedim. Birçok konuda çünkü kadın kayboluyor. Ne Tuncay arıyor ne Bayram arıyor bu kadını ertesi günü. Üstelik aramadıkları gibi Tuncay bir de telefonunu kapatıyor. Aynı şekilde Bayram da bu kadını bir daha asla dönmüyor. İşte 3 gün, 5 gün, 10 gün sonra neyse işte o gün konusunda Bayram'ın sürekli bir yalanı var. Annesi geliyor Saliha'yı soruyor. Yani sen görmedin mi, sen bir yerlere gitmedin mi diye. Çünkü o samimiyeti, o yakınlığı onlarla görüyor ki kadın gelip ona soruyor. Ve bu ara içerisinde asla Saliha'ya ulaşmak istemiyor Bayram. Bak, Bayram çıkıp konuşana kadar bu işin faili, şüphelisi kim olabilir dersen Tuncay olabilir derdim. Ama Bayram öyle şeyler anlattı ki yani Tuncay'la başa baş yarışıyor şu anda. Benim takipçilerimin de çoğu Tuncay, bir kısmı da Bayram diyor. Ama Bayram'ın bu yalan sözleri genel bir kısmın hala Tuncay fikrinden caydıramamış. Bu da Tuncay'ın Saliha'nın kartını kullanıyor olması. Ama bence ortada yoksa ve kayıpsa ve Tuncay başına ne geldiğini bilmiyorsa ve kaçtığını düşünmüşse, vallahi ben beni bırakıp giden adamın kartını evde bulursam harcarım yani. Ben beni bıraktığını düşünüyorsam, ben kendim başına bir şey getirmediğine eminsem ve onun erkek arkadaşlarıyla olan ilişkileri yüzünden benden boşanmak istediğini, yani kadın arkadaşlarıyla, ben kendim için konuşayım, boşanmak istediğini düşünürsem öfkeyle ve sinirle kullanırım yani, harcarım, ödesin derim. Ama Tuncay buna da hayır diyor. Mesela bunu söylese herkes eyvallah diyecek yani. Gittim bırakmasaydı kartını, beni de terk etmeseydi, erkeklerle gezmeseydi, ne yapayım, aldım, ihtiyaçlarım vardı, gittim aldım, karnım açtı, gittim doyurdum diyebilmeli değil mi? Kendisinin bir parmağı yoksa, kendisinin bir dahli yoksa çok açık ve net bir şekilde bunu söyleyemez mi?
Söylemiyor. Yani Bayram'ın zaten hani şüphelenmeniz için bütün imkanları çekilin ben size sağlayayım dedikten sonra Tuncay'ın hala kartı kullanmadım diye inat etmesini anlamıyorum. Mesela Tuncay şunu söylese bana çok dürüst gelir yani. Onunla geziyormuş, buna geziyormuş, benden ayrılmak istiyormuş. Bırakmış kartını gitmiş, acıktım yedim. İhtiyacım vardı, giyindim. Şu vardı aldım, çocuklara bunu aldım. Kendime bunu aldım, anneme şunu aldım. Ne bileyim işte yani. Bunu bu dürüstlükle söylemiyor olması, bu dürüstlükle söylüyor olması onun bu işin içerisinde asla olmadığını, Saliha'nın belki de kaçıp gittiğini falan düşündüğünü düşündürür. Ama o her şeyi saklıyor. Onlar beni sevmezler, bu yüzden böyle söylediler falan diyor. Yani esnaf yo geldi işte Tuncay harcadı dedikten sonra o da onlara çamur atıyor. Yani bu işin içerisinde beni çeken galiba iki kişinin başrole doğru koşması. Bence Tuncay da Bayram da, ki bence cinayet, bu cinayetin başrolü olma konusunda meşaleyi birbirlerine kaptırmıyorlar. Yani insanın zihninde 50-50 olan çok nadir cinayetler vardır. Çünkü ikisinin birbiriyle ilgisi yok. Ne Bayram'ın ne Tuncay'ın. Ha olurlar böyle işte kuzen olurlar, arkadaş olurlar, ne bileyim işte eş dost olurlar. Derim yani ikisi de olabilir yani birlikte yapmışlardır derim. Birlikte yapma ihtimalleri de yok yani. Hem birlikte bu işi yapma ihtimalleri yokken neden ikisi de yalan söylüyor konusunun sorusuna bir türlü cevap bulamıyorum. Ama sizi yorumlara bekliyorum. Aklınızdakileri, neler düşündüğünüzü, sizin de şüphelerinizi Bayram mı yoksa Tuncay mı konusunda daha aydınlatıcı, belki benim gözümden kaçmış olan detayları yorumlara bekliyorum. Bu akşam zevkle okuyup cevap vereceğim onlara. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.